Oha! Aa, ne değişik işler ha. Bunu kırsak ne olur? Neyse, kırılmıyormuş. Garajındayız Rick'in. Aç moruk, elim gerçek elimle açmaya çalıştım. Açsana. Kendimi gördüm. Aa, ben gidiyorum buradan. O da üç yıl daha anlatır. Vay be! Olaya bak. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Boğaçhan. Bugün sizlerle beraber Rick and Morty Virtual Reality oynayacağız. Ne kadar güzel bir girişti be bu. Rick'in evindeyiz. Orada bir şeyler pislenmiş. Bakayım nasıl hareket ediliyor. Hemen kavrayalım. Bu ne? Bu ne? Bu. Aha. Minimum Viable Morty. Hadi oynayalım bakalım. Press play. Nasıl basıyoruz? Buradan basıyoruz. Oha. Şey bu. Ultra bilmem ne. Televizyon kablosuz. I'm a pickle Rick diyecek miyiz? Of, aşırı geç yüklendi oyun ama Morty klonu olmuşuz. Bu ne? Süper Sobi. Bitti mi? Bitmiyor. Neyse ki bitmiyor burada. Hiçbir şey bitmiyor. Bana bulaşık yıka diyor. Aman tanrım. Morty'yi dövebiliyor muyum? Hı. Çamaşırlarımı kilitlediler bize. Ama bize çamaşır işi kilitlediler. Elime şöyle alayım. Eğildim şu an bu arada. Bize ıy, dona bak. Alamıyorum. Alamıyorum. Boyum yetmiyor şeye. Yeri, yeri parçalayacağım. Dona bak. Ee? Çalışıyoruz. Aa, öldürecek beni galiba. Ama ya. Abi bu ne güzel bir ortam. Telefon çalıyor. Aa, selam. Sadece izliyorum bu arada. Ha, biz gidiyoruz diyorlar. Önümü göremiyorum bir saniye. Bunu çok mantıksız yapmışsınız. Hiçbir şeye dokunma dediler de. Ben dokunurum. Tamam hadi gidin. Hiçbir şeyime dokunma dedi. Ve biz her şeye dokunacağız. Ama zaten bunu almamız gerekiyormuş bu arada. Time travel stuff ne abi? Heh, garajındayız Rick'in. Ayda o kim be? Delivery from Rick mi? Alabiliyor muyum? Kargocu geldi mi? E bu ne? Ama bozuk bir Mi altı bu. Aa, yaptığın her şeyi diyor yapabilir diyor. Oh, duvara çarptım, yine duvara çarptım, kablolara dolanıyorum. Hadi biraz da bunlara, biraz da bunlara. Bu ne? Bu makine ne? Burası sanal yer çekimi mi? Peki buna bunu içebiliyorum. Havada kalmıyor ama bu. Oo, ikisini birleştirdim. Şarap buldum. Doldurabiliyor muyum? Dolduruyorum. Dolduruyorum. Güzelmiş. Başka neler yapabiliyorum? Ne yaptım? Bu ne? Aa, bay... gördün mü? Aa, bu ateş ediyor bu, bir saniye. Ama bu çok iyi ya. Klon yaptım. Gerçek şey çalışmıyor. Silah gibi çalışmıyor. Hadi bakalım. Güzel bir silah çıkart bize. Ben mucit adamım ya. Harbi diyorum, mucit adamım. Rick şey Rick hep konuşuyor. Bir şeyler anlatıyor ama tek korkum bir yerlere çarpmamak. Selam Mi altı. Bana mı vuruyorsun? Aa, gözünü çıkarabiliyorum.
Hayır ya, çıkarıyordum tam. Ya Mi altı ha? Çıkar. Oyda! Mi altı. Ne oldu Mi altı? Yanlış ne yaptım ya? Deniyorum, bir şeyler deniyorum ama o kadar güzel konuşulacak çok bir şey. Bu ne ya? Göz var burada. Bu ne abi? Elimi sokamıyor muyum içine? Kırılıyor mu? Abi çok güzel. Ne güzel attım ben. Bunu kırsak ne olur? Neyse, kırılmıyormuş. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Tamam.
Evet, İngilizceniz nasıl?
Attention Earth'umu, your gazor pazor pazon P C run into a problem.
B bilmiyor.
Bilgisayarın bozdun, düzelt diyor. Bu ne ya? Daha bunları falan çalıştırıyorsun yani, anladın mı? E hadi bakalım, şarj edelim. Doğru mu yaptım bir şeyleri sallayarak? Hadi bakalım. Ben dalga mı geçiyor? Vay be. İzleyemedim orayı ama bir şeyler oldu yani, iyi bir şeyler. Bir daha yapmak istemem ben bunu. Aa, bir yere vurdum yine. Yine bir yerlere vuruyoruz. Çıkabiliriz herhalde ya. Biz ne kırdık ne attık? Hatırlıyor muyuz bir? Ben bunu tamir edemem aga. Ay, zevkli iş. Aa, ne değişik işler ha. Neyse, bir bilgisayarı tamir edemedik ha. Ve edemeyiz de yani. Bu şekilde edemeyiz de. Tamam bak, bunu aldım geldim, tamam mı? Evet, bu buranın. Bilgisayarı da açarsam okeyim. RAM'i nereden bulacağız? Düşün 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 bu aç. Neler vardı burada? Belki de buradan bulacağız RAM'i. Anan ay. Yaratık var orada diyor ama tehlikeli değil diyor. RAM yok mu RAM? RAM lazım bize. Aha. RAM var mı burada? Buradan yaratık. Ayda. Sert yapma boruk. Ah, klavyeye vurdum. Korkuyorum ve oraya dokunamıyorum çünkü orası masada kalıyor ya. Neyse, ben anlamadım orası mı? Aa, masada kalıyor orası, vuramıyorum. Kapatamıyorum. Ben kapatamasam da bir Mi altı kapatır orayı bence. Mi altı nerede? Ne oynadım be? Oh, teşekkürler Mi altı. Seninle işim bitti sayılır. Oha, böyle daha rahatmış be. RAM nerede RAM? Peki burada RAM yoktur değil mi? Yok. Ne diyor? RAM lazım, kristal lazım. Bak, füze hallettik. RAM lazım diyor. Abi RAM nereden bulacağım? Nereden bulacağım da yasak. Abi bir saniye. Abi RAM'i buradan bulacağız. Hadi bakalım. Ah, yine vurdum. Tamam. RAM'i buradan verir, bulacağız. Ha bak şimdi bak bak. Bekle bekle, ben ona RAM ayarlayacağım şimdi. Bak bekle. Bunu buraya koyduk mu? Bu koyduk. Neleri çözdüm be iki dakikada. Bak nasıl buldum?
Remat. Ha, bir de metal elma istiyorsun ha. Elmamız var mı? Var elmamız. Koy moruk buraya. Buraya da bunu koydun mu? Metal elma al moruk. Ben senin ilacın bende ya. Eyvallah RAM için. Ha, keşke böyle RAM alınsa hep. X P G'den atıyorsun abi. X P G RAM geliyor. Aç aç konuş.
Peter can also be a good place.
Oh! Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun böyle oynanır ha. Buradan diyor alışveriş yap diyor. Evet, bu ne şimdi? Bu sefer ne sipariş ettik bakalım. Mystics git al onu. Tamam, sanırım şu an okeyiz. Biraz tersime döndüm ama. Moruk onu bana vereceksin ya. Kim arıyor ya?
Took you long enough.
Evet.
Full item. But it's not gonna be easy. It's gonna be one of the hardest things you've ever done.
Çok güçlü diyor.
Very confusing.
Yaptığın en zor bir şey olacak diyor.
It's gonna be very difficult.
Dal geçiyor değil mi?
Picked up.
Call me for details diyor. Nasıl arıyorum? Bir aramanın yolunu bulursak. Detaylar için beni ara dedi. Aramayı bilmiyoruz ama çok güzel bir deneyim ve kayışı mı koptu? Koluma geri geliyor ne yaparsak galiba. Ama arayamıyorum. Bana nasıl aranacağını öğretmedi ki. Abi bu buna mı giriyor? Hayır, bu ne ki? Ben aramayı bilmiyorum ki. Hadi canım. Aa, elmayı dedik ha. Ne güzel ürettim ben bundan. Peki metaliyle bunu birleştirirsek ne olur? Yine metal olur herhalde. Ben buna bir şekilde basabiliyor muyum? Dur bakayım. Bunu burada mı kullanıyoruz acaba? Bu ikisi birbiriyle ilgili bir şey var mı acaba? Ah. Ha, bu C D çalar. Bunu buna takamıyorum. Buralarda bununla başka hiçbir şey yapamıyorum. Abi bununla çok dikkatli hareket yapmak lazım. Böyle yavaş yavaş. Yoksa patlar bu ha. Telefon açamıyorum. Tersten de dolmaz ki bu. Patlayacaksan patla moruk. Açılmıyor musun? Sen nesin ya? Çok merak ettim yani. Şeyde saat de çalışmıyor ya. İlla vardır bir çalıştırma.
Wow, that's all the time you needed to prepare for your impending little pull lever and a portal will open up automatically for you.
Oh! Adı New Location bir de ya. <laughs>
You're gonna wanna grab the device you bought on the internet. You're gonna
Aç moruk. Elim, gerçek elimle açmaya çalıştım. Açsana.
All right, Clone Morty, step one of this very challenging part of the game.
Açamadık. Kendimi gördüm. Ne anlatıyorsun ya? Duyamadım ki. Arkadaşlar böyle zamanlarda elinizi bol sabunla yıkayınız. Tamam mı? Zaten durumlar sıkıntılı.
Gerçekten fırçalıyorum ha. Kulağımı da fırçalayayım. Ne yapacağız ben anlamadım. Çünkü dinlemedim. Neyse çok anlamadım. Ama buradan bir şey lazım olursa diye alın. Evi soyuyorum garaja.
Hey, Morty!
Ayda.
Are you in there? I can't hear you. Are you in there, Morty? Let me know if you're in there.
Evet buradayım. Babali.
Can you say something? I want to make sure you're okay.
Babali.
You know what young boys do in the bathroom is none of my business.
Ayda şey yapıyorsun diyor bana.
I was a boy your age once, and oh, the stories I could tell.
Vallahi bak çok sinir oluyorum. Şu su boşa akıyor.
I had my share of tomfoolery in the bathroom.
Ha?
You don't have to be embarrassed about anything, Morty. Everyone does it. Just open the door and we can talk. I want you to feel comfortable talking to me. Morty, do I hear your laptop? You know, in my days, we just had a Montgomery Ward catalog and our imaginations.
Ama tamam ya.
Oh, the stories those ugly kids used to tell.
Neler anlatıyorsun dayı?
You know, the first time my parents found me in this situation, oh, I was so embarrassed.
Abi ben gidiyorum buradan.
I would never
O da üç yıl daha anlatır. Neyse. Adamı nasıl yordu ya? Sadece ikisi var şimdilik değil mi? Neyse arkadaşlar, bu da böyle çok zevkli bir sürü şey kullanabildiğiniz Virtual Reality, Virtual Reality, Reality ortamında yakaladığınız. Şimdi çok güzel bir şey deneyeceğiz. Bakın şimdi mister C, M six'lerle çok farklı bir şey deneyeceğiz. Bakın bir sürüler. Beşinciyi koyamıyorum. Aynen dört tane mi çıkabiliyor? Bakayım. Hadi gençler. Aynı anda. Vay be! Olaya bak. Bir daha yapıyoruz gençler, toplanın. Toplan. Diğeri yapmadı. Toplan toplan toplan. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu. Güzel bir deneyimdi yani. Gerçekten keyifli bir deneyimdi. Çok sağ olun izlediğiniz için. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bu süreçte abone olmayı, takip etmeyi, kanala yorum yazmayı unutmayın. Eğer bunları yapmazsanız ne mi olur? Bütün mister Meeseeks'ler bu şekilde patlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Şunu da çıkarayım artık. This is magic.